Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük Kamyon Leo. Hava bugün çok güzel. Robotlar ve Lifty top oynuyorlar. Bakın, Scoop'un evinde dondurma var. Merhaba Scoop. Sen de mi oynamaya geldin? Topa vur. Eyvah! Dondurmalar eriyor. Robot, yoruldun mu? Kalk bakalım. Eve girelim. Bütün gün güneşin altında durmamalıyız. Hmm, dondurmayı buzdolabına koymazsan erir. Scoop, misafirin var. Bu küçük kamyon Leo. Buzdolabı yapmak için gereken parçaları getirmiş. Yeşil gövde. Evaporatör bobinleri. Beyaz iç duvarlar. Üç tane raf. Dolabın içindekileri görebilmek için bir lamba. Meyve ve sebze için bir çekmece. Kapılar. Kapı kolları. Kapıya üç raf takıyoruz.
Ve kondansatör bobini. Robot, dolabı aç. Lamba yanıyor. Leo bak. Burada bir gaz kompresörü olmalıydı. Leo kompresörü almaya gidiyor. Burada bir sürü parça var. Peki bunların hangisi kompresör? Bunlar pervaneler. Onlara ihtiyacımız yok. Tekerlek. O da lazım değil. Kompresör işte burada. Harika. Buzdolabını eve götürmüşler bile. Lifty alışveriş yapmış. Kompresörü monte edelim. Buzdolabı çalışıyor. Meyveleri buzdolabına koyalım. Dondurmayı da dondurucuya. Şimdi yiyecekler uzun süre taze kalacaklar. Hey, top oynayalım. Dondurmayı sonra yeriz.